Mi, ücretimi peşin.
Al.
Ay! Parayı...
Al.
Ha, ver.
Brrr, şeytan doldurur.
Tarabi Oteli mi? Hayati bir mesele için on bir numaradaki Harun Bey'le konuşmak istiyorum.
İmkansız efendim, istirahat ediyorlar.
Haber vermezseniz ebediyen istirahat edecek.
İmkansız hanımefendi, bağlayamam.
Müşterinizin hayatıyla oynuyorsunuz.
Ne oluyorsun be kızım, bu telaşın ne?
Birinin öldürüleceğini bilsen ne yapardın?
Ha?
<laughs> Harun Bey! Harun Bey! Harun Bey! Rahatsız ediyorum ama kusura bakmayın. Sizi öldürecekler.
Öldürecekler mi?
Evet, öldürecekler. Siz devam edin. Hanımın kocası dışarıda. Neredeyse içeri girip sizi öldürecek. Elinde bir de tabancası var.
Eyvah!
Telaş etme.
Hı? Hı? Lütfen rahatsız etmeyiniz. <laughs>
Çabuk siz yan odaya geçin. Kocanız buraya gelince de kaçın.
Bugün için bu kadar kafi Harun Bey. Karımın yanından uzaklaşın.
Kimsiniz siz? Tanışıyor muyuz?
Hmm, evet tanışıyoruz. Dolayısıyla <laughs> ben salak kocayım.
Kimin salak kocası?
Karımın salak kocası. <laughs> Aa, aa.
Benim salak kocam mı?
Tabii. Hey, yanlış karı. Siz Harun Bey değil misiniz?
Evet.
Burası on bir numaralı daire değil mi?
Evet.
Eğer burası on bir numaralı daire ise, siz de Harun Bey'seniz, e, bu hanımın benim karım olması gerekir.
Siz bu beyin karısı mısınız?
Yo, ne münasebet!
Ee, bir dakika durun lütfen. Bu çok karışık bir mesele. Bunu halletmem gerekiyor.
Buyurun.
Orası resepsiyon mu?
Evet.
Otelde Harun isimli başka biri var mı?
Hayır.
Hey! Peki başka on bir numaralı daireniz?
Hayır.
Hey! Öyleyse lütfen söyleyin. Burası Tarabya Oteli mi?
Evet.
Oo! <laughs>
Buyurun için açılırsınız.
Ne budalayım, resmen yanılttılar beni. <laughs> Şerefinize.
Şerefinize.
Siyah mantonuzdan ve şapkanızdan başka karıma benzeyen hiçbir yanınız yok. O sizden bir hayli güzeldir doğrusu.
Öyle olduğundan eminim.
Onunla bir gün tanışmanızı isterim. <laughs> Aa, tabii, tabii!
Tanışırız inşallah.
Memnun olurum. Bir gün tanıştırırım sizi. <laughs> İyi eğlenceler. Tekrar tekrar özür dilerim. <laughs> Bu tabancayı iade edip parasıyla sevgili karıcığıma hediye alacağım. Herhalde onu karısından şüphe eden başka bir kocaya satarlar. <laughs>
<laughs>